Derse başlayacağız. Diğerleri nerede?
Bilmiyoruz hocam.
Git çağır şunları. Neredesiniz oğlum? Hadi hadi. Evladım ne yapıyorsun?
Aylar da böyle kaşınıyor. Ne yapayım, çok kaşınıyor hocam. Alt tarafım kızardı. Gebereceğim.
Kaan, ne yaptın sen?
Hocam Yiğit'e bir şeyler oluyor.
Kız geç ilacını getirin. Sakin ol, sakin ol. Bana odaklan. Sakin ol, bana odaklan. İyi olacağız. Sakin nefes al. Sakin nefes almaya çalış.
Önce Selçuk sonra Duru. Neden abi neden?
Neden? Ya Uras, ya ben bunu kaldıramam. Ben ölürüm ya. Ben yapamam ben. Kızım o benim. Benim Duru olmadan ben yapamam ben. Ölürüm ya. Canım o benim.
Abi niye vakit kaybediyoruz? Gel hemen çıkalım. Bütün kamyonlara tek tek bakalım abi.
Tamam.
Birader. Küçük kızın fotoğrafı lazım. Var mı yanınızda?
Ha tabii. Tabii var. Bir saniye. Ha işte burada. Canım.
Bir de giyilmiş kıyafetleri lazım.
Ha tamam var. Dün gece almıştım ya. Bir dakika arabada. Al kardeşim. Buyur.
Hadi abi.
Tamam.
Zafer. Buraya gel.
Abi vakit kaybediyoruz.
Tamam sen git.
Ben gidiyorum.
Hani şu senin arkadaş Selçuk'u öldüren neydi adı?
Coşkun.
Bu Coşkun Duru için Selçuk'tan para istemişti değil mi?
Evet öyleymiş.
Belki de kızıma karşılık şimdi benden isteyecek.
Allah kahretsin ya. O anlatmıştı eskiden kamyoncuymuş.
Git ver şu herifin eşkalini polise. Hadi ne duruyorsun?
Tamam tamam.
Savcı Bey bir şey söyleyeceğim. Kızımı Coşkun kaçırmış olabilir.
Ne?
Coşkun Deniz mi? Selçuk Ceyhun'un katili.
Evet o. Anlatmıştı bana, eskiden kamyoncuymuş. Yani bu kaçıran adam onun bir tanıdığı olabilir.
Allah'ım bu nasıl olur? Bu Coşkun denen adam daha önce de kaçırdı benim kızımı.
Ne zaman oldu bu?
Selçuk'a şantaj yapmadan önce. Filiz'le birlikte kızımı Irmaktepe'ye götürdüler. Benden para istediler.
Nasıl ya? Bir dakika Aylin, siz Filiz yalnız demiştiniz. Bunu tek başına yaptığını söylemiştiniz.
Ne deseydim abi?
İyi de benim karımın Coşkun'la ne işi olabilir Aylin? Söylesene!
Hala ne iş olduğunu anlamadım abi.
Nerede yatıp kalktınız Filiz? Kızımı nereye götürdün?
Bir akrabanın yanına. Kocası istasyonda çalışıyor.
Akraba mı? Hani senin akraban yoktu?
Ya öyle akraba dediysem uzaktan tanıdık yani, o manada söyledim.
Uzaktan. Kavgaya da karışmışsın Filiz. Uzaktan.
Bak çok özür dilerim ne olur. Ben gerçekten anladım yaptığım salaklığı. Sana söz veriyorum bir daha hiç böyle bir şey yapmayacağım. Gerçekten bak. Ben anladım ki bu dünyada bir sen bir de kızım. Başka hiç kimse yok.
Hayır.
Yalvarıyorum size kızımı bulun. Ne olursunuz bu Coşkun denen adamı bulun. Yalvarıyorum ne olur.
Biz bir Filiz Hanım'la konuşalım.
Oğlum niye yaptın böyle bir şeyi? Arkadaşın hastaydı. Ya bir şey olsaydı?
Bilmiyordum.
Derdin ne senin çocuğum?
Benimle dalga geçtiler. Ben de cezalarını verdim.
Allah korusun ya kurtaramasaydık?
Onun suçu. Madem hasta uslu uslu oturacaktı.
Kameraya çekmişsin bir de. Ver bakayım şu tableti.
Görüntü falan yok. Çekmedim.
Ver ver. Bir de sildin demek. Çık dışarı.
Tabletim.
Dışarı çık.
Alo.
İyi günler Yekta Bey. Macit Hoca ben. Kaan'la ilgili konuşmamız gereken bir konu var.
Oğlum iyi mi?
Kaan gayet iyi ama davranışlarıyla ilgili konuşmamız gerek.
Şu an uygun değilim. Ben sizi ararım.
Buyurun oturun. Filiz Hanım da birazdan burada olur.
Aslında ben onun Coşkun'un yerini bildiğini hiç sanmıyorum. Öyle olsaydı kendini kurtarmak için çoktan söylerdi.
Yine de bir konuşalım.
Filiz'den başka türlü faydalanabiliriz aslında.
Nasıl?
Sonuçta bunların arasında bir ilişki varmış. Coşkun eninde sonunda Filiz'i arayacaktır ama para için, ama kendini saklasın diye. Mutlaka irtibata geçeceklerdir.
Filiz'i yem olarak kullanalım diyorsunuz yani.
Aynen öyle diyorum. Tabii siz daha iyisini bilirsiniz.
Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Her şey benim gözümün önünde. Ben nasıl fark etmedim ya? Ben nasıl anlamadım? Benim aklım almıyor. Nasıl, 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 nasıl? Allah benim belamı versin ya. Şu hayatta ben neyi becerdim? Ne sana sahip çıkabildim, ne kızıma, ne kendime, ne karıma. Nasıl, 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 nasıl?
Bana bak. Yüzüme. Gözlerimin içine bak.
Bakamıyorum Yekta, bakamıyorum.
5 sene boyunca baktın ama sağ doğmuş bebeğimize ölü dedin. Suratıma baktın.
Benim kızım bu basiretsiz adama baba dedi. Ahlaksız bir kadına anne dedi. Ve sen utanmadan suratıma bakmaya devam ettin. Söylesene ha, söylesene. Ben daha mı zararlıyım bunlardan ha? Benim kızım beni sadece senin kocan olarak biliyor. Eğer onun başına bir şey gelirse ona babası olduğumu bile söyleyemeyeceğim. Ona kandırıldığımı, onun varlığından bile haberim olmadığını anlatamayacağım.
Yeter artık, ne olursunuz dayanamıyorum.
Sen duymaya bile dayanamıyorsun ama ben yaşıyorum, yaşıyorum.
Zafer. Duru'ya ne yaptın? Yavruma ne yaptın söyle! Nerede Duru?
Bırak! Bırak, mahvedeceğim!
Yavruma ne yaptın söyle!
Mahvedeceğim seni!
Gel. Kelepçeleri çıkar. Tamam, sen çıkabilirsin.
Savcı Bey, bunlar dışarıda bir şeyler söylüyorlar. Kızım kaçırılmış. Doğru değil değil mi? Onlar beni üzmek için söylüyorlar herhalde.
Maalesef doğru. Coşkun'un kaçırdığından şüpheleniyoruz.
Ne?
Sizi buraya bunun için getirdik.
Bir dakika, bir dakika. Ben şu an şoktayım. Nasıl yapar böyle bir şey ya?
Bize yardımcı olacaksınız. Sizinle bir anlaşma yapacağız.
Ne anlaşması?
Coşkun'la aranızdaki ilişkiyi biliyoruz.
Yok, Coşkun'la aramızda bir ilişki falan. Coşkun benim kocamın en yakın arkadaşıdır. Yani biz kardeş gibi.
Filiz Hanım, uzatmayalım isterseniz. Ha?
Kocam da öğrendi mi?
Bu adam öyle ya da böyle sizinle irtibata geçecek. Siz de onu bize çekeceksiniz.
Yekta Bey, bayan polis arkadaşımız Filiz Hanım'la beraber olacak. Biz de etrafa dağılacağız. Coşkun arar ya da gelirse kendi başınıza iş yapmayın lütfen. Sen o tarafa git.
Sorun olursa uzak mahalleden bir tanıdık geldi dersin. Taziyeye gelmiş, tamam mı? Anladın mı beni?
Kadının ne işi var burada?
Söyle.
Abi, şey diyeceğim. Aylin burada, mahallede.
Biliyorum gerizekalı, ben de mahalledeyim.
Aldın yani kızı.
Duru'yu kaçırmışlar.
Aylin? Ne işin var burada? Hani kaçmıştın? Hani başarmıştın?